Radıyallahu teala anna ve enküm. Bismillahirrahmanirrahim. E, Teharuc meselesi. Meselemizde zevç var, üm var, ammun lehuma var. E, teharuc ne idi? E, kaideye göre takip edelim. Evet. Vereseden biri veya birkaçı terekeden hisselerine mukabil bir mal üzerine diğer varisler ile onlardan biri veya birkaçı ile sulh olarak mirastan çekilmesidir. Bana şu kadarını verin diye ben bu kadarını alıyorum, o bana kafi diye çekilmesidir. Bunun ya da hiçbir şey almıyorum diye de bilir. Bunun için kaide: musalih varis bir kere mevcut, bir kere de madum olarak kabul edilerek iki mesele kurulur. Yani birinde e, o müsalih olan, e, yani şu üm musalihtir, teharuç diye de yazılır, musalih de diye yazılır. E, var diye kabul ettik ve bir mesele çizdik. İkincisi de ise bu üm yok. Yani zevç ve ammun lehuma var. Zevç ve ammun lehuma var. İkinci bir meselemizi kurmuş olduk. E, mesele kurulur. Birinci meselenin mahracından musalihin hissesi çıkarılır. Geriye kalan ile ikinci meselenin mahracı arasında üç hal tasavvur olunur. Ee, evet. Birinci meselenin mahracından musalihin hissesini çıkartıyoruz. Biraz sonra bu meseleyi tekrar e, konuşacağız. E, birinci meselenin mahracından musalih olan ümmün hissesi, yani ikiyi çıkartıyoruz. Dört kaldı. İşte ondan bahsediyor. Ee, evet. Musalihin hissesi çıkarılır. Ee, geriye kalan geriye kalan geriye kalan ile ikinci meselenin mahracı arasında üç hal tasavvur olunur. İkinci meselenin mahracı iki idi. Ee, birinci mesele, yani geriye kalan, e, birinci meselenin mahracından musalih olan annenin hissesini çıkarttık. Geriye kalan sayı dört. İşte şu geriye kalan ile ikinci meselenin mahracı arasında e, üç hal aranıyor. E, muvaffakatun bin nısf oldu. E, yani iki. E, dördü ikiye bölüyoruz.
iki. ikiyi de ikiye bölüyoruz. bir. dördü ikiye böldüğümüzdeki iki ile, bak dördü ikiye böldüğümüzdeki iki ile bunların mahreç ve sehimlerini çarpacağız. Buna sonra gelelim. Şimdi şurayı okuyoruz. Ee, ve bu iki mesele e, münasahada olduğu gibi tasih edilecek. Demin e, konuştuk bunu. Hangi meselede diğer varislere dırar olmazsa o tercih edilir. Hangi meselede diğer varislere zarar olmazsa o tercih edilir diyor. Peki biz bu iki meseleden hangisinde zarar olmadığını göreceğiz şimdi. Yani e, bakıyoruz burada e, zevç e, dörtten üç hisse alırken burada zevç dörtten iki alıyor. Yani zevcin hissesi azalmış oldu. Aslında zevç e, dörtten üç alması gerekirken e, burada dörtten sadece iki alabilmektedir. Yani birinin hissesi azalınca diğerinin hissesi çoğalmış oluyor. E, birinin hissesi tankis, diğerinin hissesi tezyid diyor buna. Hukuk İslamiye kitabında biraz da ona, ona da bakacağız. Peki buraya kadar ne işler yaptık? Bir tekrar bakalım. Yani kaideleri bir hatırladık. Şimdi bakacağız meseleye. Meselemizde zevç var, üm var, ammun lehuma var. Şu anne dedi ki ben e, yetmiş bin e, mira terekeden, bakın tereke yetmiş binden sadece on bin alıyorum dedi. Ve geriye altmış bin kaldı. Tamam. Anne o zaman müsalih ya da teharuç diye de yazabiliriz. Ee, annenin durumu böyledir. Peki meselemiz ne oldu? Nısıf zevc, annenin hissesi sülüsü kül, e, ammun lehuma bakiyeyi alıyor. Nısıf ve sülüs olduğu için altıdan kurduk. Altının nısfı üç, altının sülüsü iki, kalan bakiye bir. Şimdi e, annenin hissesini meselenin mahracından ayırıyoruz. Annenin hissesi iki, meselenin mahracından ayırdık, dört kaldı. Tamam. Şimdi o e, musalih olan varis yok halde, yani madum halinde. Yani birinci mesele e, musalih olan varis mevcut halinde. İkinci meselemiz ise musalih olan varis madum halinde. E, ikinci meselemiz çiziyoruz. E, çözüyoruz. Evet. O zaman sadece zevç ve ammun lehuma kalacak ikinci meselemizde. Um yok ikinci meselemizde. Madum halinde ikinci meseleyi yazdık. E, işte şu zevci yazdık ve ammun lehuma'yı yazdık.
Peki zevc e, meselede çocuk olmadığı için nısıf hisse alıyor. Ammun lehuma bakiyeyi alıyor. Nısıf olduğu için ikiden kurduk. ikinin nısfı bir, kalan bakiye bir. E, meselemiz tamamdır. Fakat şimdi e, bu meselenin mahracı ile e, evvelki meselemizin hmm, mahracı arasında, yani evvelki meselemizin mahracı altı idi. Ondan musalih olan ümmün bakiyesini çıkarttık. dört kaldı. İşte şu dört ile iki arasında üç hal aranır. Evet. Muvafakatun bin nısf. Muvafakatun bin nısf. Ee, yani ikiye böleceğiz. dördü ikiye böldük iki. ikiyi ikiye böldük bir. O zaman şu bir ile yukarıdaki e, meselemizin mahracı ve hisselerini çarpmamız gerekiyor ki çarparsak aynı netice olacak, çarpmamıza gerek yok. E, ve şu iki ile aşağıdaki meselemizin mahraç ve hisselerini çarpmamız gerekiyor. E, ikiyi ikiye çarptık, dört oldu. E, amcanın hissesi iki oldu. E, zevcin hissesi iki oldu. Şimdi şu iki meselede varislere bakacağız. Musalih haricindeki varislere. Hangisinde varisler zarar gördü, gördüyse onunla amel etmeyeceğiz. Zarar görmeyeni ile amel edeceğiz. Bu da ne demek? Bakıyoruz. E, evvelki meselemizde e, dört hisseden zevc üçünü alıyordu. İkinci meselemizde, yani musalih madum olduğu meselede dört hisseden zevc e, sadece iki alabiliyor. Önceki meselemizde dört hisseden üçünü alıyordu. Sonraki meselemizde dört hisseden ikisini alabilmekte. Böylece e, zarar gören ikinci meselemiz oldu. Peki e, yani birinin hissesi e, tenkis oldu. Yani zevcin hissesi azaldı. üç idi, ikiye düştü. Değil mi? dörtten, dört parçadan üç idi. dört parçadan ikiye düştü. Peki birinin hissesi tankis edince diğerinin hissesi tezyid oldu. Yani amca yukarıda bir hisse alıyordu dörtten. E, aşağıdaki meselemizde dörtten iki hisse aldı. Böylece zarar gören mesele, varislerin zarar gördüğü mesele e, musalihin olmadığı meseledir bu meselemizde. Diğerlerinde değişebilir. E, peki şu tankis ve tezyidi e, hukuk İslamiye'de de aynısını yazmış. Hukuk İslamiye'de. E, burada da işte görüyoruz. Üm Sahibeyi taharuç diyor. Üm. Aynı mesele. Zevç var ve ammun lehuma var. Burada diyor ki bu meselede üm gösterilmeyecek olsa, yani ikinci meselemizde, ikinci yazdığımız meselede üm gösterilmeyecek olsa, üm madum olduğu meselemizi kastediyor. Mesele dörtten yapılarak ikisi zevce verilecek. Burada matbaa hatası olmuş. Kalem-i nasıh hatası. Ee, kalem-i nasıhtan hata sudur etmiş. İkisi de e, amcaya verilecek. Verilmesi lazım gelir ki iki varisten birini birinin hissesi tenkis, diğerinin diğerini tezyid demektir diyor. İşte Hukuk İslamiye kitabında da bu böyle görülmektedir. Gelelim meselemize. Yani e, zevcin hissesi tenkisi ile e, ammun lehuman hissesi tezyide e, halini gördük. Demek ki burada zarar gören varis var. Yani annenin madum halindeki meselede zarar gören varis var. Onun için şu halde taksim edeceğiz. Yani e, kalan e, mirası dört parçaya bölüyoruz ve dört parçadan üçünü, dört hisseden üçünü e, zevce veriyoruz. Birini ammun lehumaya veriyoruz. Peki o zaman e, tereke yetmiş bin idi. on binini, on bin anneye verildi. Kalan altmışı e, dörde bölüyoruz. E, dörde bölersek bir hisse on beş bin oluyor. E, on beş bin hisseden üç tanesini, yani otuz, şey, kırk beş bin hisseyi zevce verdik ve bir tane on beş bini amcaya verdik. Böylece meselemiz tamamlandı. Allahümme etmim lena nurana.